Şimdi arkadaşlar bu Audius token'ini bir göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Audius token böyle bir token ve bize bunu e, reward olarak bunu veriyor arkadaşlar, bize ödül olarak. Bakın dediğim gibi tanesi yani neredeyse bir dolar, öyle diyeyim size. Ve biz buradan arkadaşlar on Audius'e kadar e, kazanabiliyoruz. on taneyi de göstereyim size. Bakın on tanesi e, eder işte yüz yirmi sekiz on dokuz. Zaten arkadaşlar on dolar da işte yani hemen hemen aynı yani on dolar yüz otuz altı ise dokuz buçuk falan yani, yani on dolar deyin işte. Dediğim gibi on tanesi on dolar falan ediyor arkadaşlar. Ya düşmüş hali bu. Yoksa bir dolar falan yani fiyatı. Bakın on iki seksen iki yüzde üç düşüşte. Hemen dönelim e, siteye. Şimdi arkadaşlar e, altta bir benim kayıt linkim var. O kayıt linki üzerinden kaydolmanız şart arkadaşlar. E, davet etkinliği şeklinde. Aksi halde ödülü almaya kazanamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi benim aşağı koyduğum link üzerine hemen tıklıyorsunuz. Hemen kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Orada size soruyor hemen e, e-mail ve şifre soruyor arkadaşlar. Hemen e-mail ve şifreyi oluşturuyorsunuz. Oluşturmaya başlarken işte Twitter'ı bağla bilmem ne veya şunu bunu gir diyebilir arkadaşlar. Onlara tıklamayın. Sonra yapacağım diye en altta bir şey vardır. Bir link vardır. Şimdi ona tıklarsınız arkadaşlar ve profilinize gelirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen onu size göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu en sağda bir profil simgesi var ya, oraya tıklayın arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar buraya hemen bir profil açın. Şimdi bizim şeyi doğrulam e, profilimizi birkaç düzenleme yapmamız lazım. Arkadaşlar hepsini sallayabilirsiniz. Yani hepsini. Yok resimmiş, yok isimmiş, yok avatarmış vesaire, hepsini sallayın. Buraya işte bilmem ne bir iki bir şey atın gitsin. Benim yazdığım gibi. Maksat böyle bio falan olsun yani. Çünkü şu görevi hemen göstereyim size. Şimdi bakın şu sol üstte bir tane e, taç var ya arkadaşlar, ona tıklayın. Şimdi burada arkadaşlar audio ve e, rewards diye bir kısım geliyor. Bakın şimdi hemen geleyim size. Şimdi arkadaşlar şurada complete your e, profile diyor değil mi? Oraya bir tıklayın. Şimdi ben hepsini yaptım. Şimdi ne yapmanız lazım? Buradan bir audio kazanmak için. Diyor ki name ve handle diyor. Handle dediği arkadaşlar işte sizin e, kullanıcı adınızın şey hali. E, kullanıcı adınızın işte at'le başlayan hali. Nickname gibi düşünün. Onu da hemen bir şeyler uydurun arkadaşlar. Yazdınız, isminizi yazdınız. E, handle'ı yazdınız, yani bir nickname gibi bir şey. Daha sonra arkadaşlar e, profil resmini bir tane yükleyin. Daha sonra arkaya bir tane cover için bir fotoğraf atın arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Bakın profil e, description dediği kısımda benim bir önce yazdığım gibi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemi yok. Daha sonra arkadaşlar burada diyor ki beş tane kişiyi takip et diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar Şimdi bakın. Şimdi geldim diyelim şöyle bakın şu o kısmı yok mu? Trending diyor. Yani trend olanlar. Herhangi bir şeye böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra işte burada View Artist Page yazan kısım yok mu? Oraya tıklayın. Bakın follow yazıyor ya, bu kadar basit yani. Buraya tıklıyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Bu kadar basit. Hatta bak altta diyor ki e, bunların e, yani bunun tarzında bunları da takip etmek ister misin diyor e, ve iki, dört, beş kişi var arkadaşlar. Follow all dediğin zaman hepsini takip ediyorsunuz. Ve size ne demişti? beş kişi takip et demişti arkadaşlar. Yani böyle kafanıza göre buradan şuraya tıklıyorsunuz. View Artist Page kısmına tıklıyorsunuz ve follow diyorsunuz. Kafanıza göre arkadaşlar takip edin gitsin. Maksat şeyi doldursun. Oradaki o follow all kısmına da tıklayabilirsiniz. Şimdi geri dönelim. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Onu da yaptık. Şimdi diyor ki e, repost e, track playlist diyor arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar diyelim geldik yine şu ok simgesi yok mu trend gibi. Oraya geldik. Gene burada bu üç e, simge var ya. Ona arkadaşlar ne yapıyorum? Ona bir tıklıyorum. Bakın burada unrepost demiş. Yani ben repost yapmışım. Yani ne demek repost? Yani tekrar e, işte retweet gibi bir şey düşünün yani. Olan şeyi tekrardan e, paylaşmak. Hemen ben yapmadığım bir şeye geleyim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Site inanılmaz yavaş ve ara ara habire hata verip duruyor. Haberiniz olsun. Yani belki giriş bile yapamayabilirsiniz çoğunlukla. Çünkü çok yoğun. Herkes yapmaya çalışıyor, herkes almaya çalışıyor. Haberiniz olsun. Habire yenileyip duracaksınız. Açılmayacak vesaire. Bunları göze alın yani. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi buraya tıkladım. Bakın repost diyor. Ne yapıyorum? Buraya bir kere tıklıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bundan sizden bunu yapmanızı istiyor. Repost dedim. Buraya tıkladım. Bu kadar basit arkadaşlar. Tekrar geldim o taç kısmına. Şimdi arkadaşlar orada zaten sayı belirtmemiş. Yani bir tane de yapsanız yeterli yani. iki üç tane yapsanız yeterli. Daha sonra diyor ki favorite track playlist diyor arkadaşlar. Yani e, sizden e, bir playlist e, veya bir parçayı e, favori almanızı istiyor. Ne yapıyorum? Hemen yine bu trend kısmı yok mu? Okun oldu. Ne yaptım arkadaşlar? Çok basit. Buna tıklıyorum ve favori almış olurum. Bu kadar basit arkadaşlar. Tıklıyorum. Favori almış olurum. Kafanıza göre arkadaşlar üç, beş vesaire direkt atın atın gitsin. Maksat onu doldursun yani. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini doğru bir şekilde yaptıysanız sizde böyle complete yazacak ve burada olmuş olacak. Daha sonra arkadaşlar burada claim your reward diyorsa ödülünüzü alabilirsiniz demek oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın hepsi çizilirse zaten bu şeydir, e, onaylanmıştır yani uygunsunuzdur. Yani sıkıntı şu, claim'e basıyoruz habire bekletip duruyor, verdim diyor, vermemiş oluyor. Yani bunu tekrarlayacaksınız, yapacak bir şey yok. Yani olmadı. Şunu da yapın. Şurada e, desktop site yazan kısım yok mu? Masa üstüne alın, bir de orada deneyin. Ben mesela bunu aslında aldım ama hala hesabıma geçirmedi. Yani hesapta duruyor ama yani sıkıntı oluyor. Siz önemli değil. Siz bu complete yazısını görene kadar tamamlayın. Zaten burada ha, almaya hep hak kazanmış duruyorsunuz yani. Şimdi gelelim şu ikinci kısma. Bakın ne diyor? Listening streak diyor. seven days. Şimdi diyor ki arkadaşlar yedi gün boyunca diyor. Günde bir tane şarkı dinlemek kaydıyla yedi gün boyunca diyor. Düzenli şekilde bir tane parça dinle diyor. Ve burası birden yediye kadar dolunca arkadaşlar size bir e, Audius token daha veriyor. Nasıl yapıyoruz onu da? Bakın burada ne diyor? Trending on Audius diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar Trending e, Tracks kısmına tıklayın. Size hemen müzikleri atacak. Herhangi bir şey arkadaşlar. Böyle rastgele açtım. Bakın şu an çalıyor mu? Çalıyor. Böyle dinleyin arkadaşlar. Bir dakika, iki dakika sürsün. Daha sonra zaten müzik bittiği zaman arkadaşlar şey olmuş olacak. Siz o günlük şeyi tamamlamış olacaksınız günde bir tane. Yani günde bir tane yeter. Yani gidip de bir günde on tane bile dinleseniz saymayacak. Çünkü diyor ki yedi gün içerisinde diyor her gün bir tane dinlemek kaydıyla diyor. Haberiniz olsun. Bak ben bir tane dinledim bugün için. Ve bir bar doldu, yani bir kısmı doldu. Tamam, bu da geçtik. Şimdi arkadaşlar en fazla verdiği bu ama ne yazık ki yapamıyoruz. Çünkü site düzgün çalışmadığı için bağlamıyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar doğrulanmış diyor. Sosyal medya hesabınızı şeye Audius'a şey yapın arkadaşlar, bağlayın diyor. Yetki verin diyor. Ve tam tamına beş Audius kazanın diyor. Yani bir Twitter ve Instagram hesabınız, doğrulanmış Instagram hesabınız arkadaşlar. Eğer şey yaparsanız, bağlarsanız diyor beş Audius vereceğim diyor ama hiçbir şekilde kabul etmiyor. Yani kaç kere denedim. Ee, başkaları da zaten aynı şekilde hata alıyor, yapamıyor. O yüzden ne yazık ki bunu geçeceğiz. Bu arada bu on, onun içerisinde yani on tane kazanacaksınız dedim ya, bu onun içerisinde ama şu anlık yapamıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Belki ileride biraz daha şey yapar, işte yerine oturur düzelir. O zaman çekeriz onu da. Şimdi bu da ikinci kısım arkadaşlar. Ne yazık ki bu da sıkıntılı. Şimdi diyor ki e, mobil uygulamamızı indir diyor arkadaşlar e, ve bir e, Audius kazan diyor. Şimdi burada get app dediğin zaman size bir kare kod okutturacak. Gerek yok. Google Play Store'a girin. E, Audius olarak yazın arkadaşlar. Zaten uygulamaya çıkaracak size, fakat sıkıntı şu. Uygulamayı indiriyoruz ama uygulamaya giriş yapalım dediğimiz zaman uygulama giriş yapmıyor. Bu da diğer bir hata. Ne yazık ki. Eğer bunu da başarabilirsek bize bir Audius token veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu da biraz daha bir, bir, bir süreç daha izleyeceğiz bu uygulamayı. Uygulama düzeldiği zaman anında indir giriş yaptığımız zaman bunu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Bu da o on tanenin içine dahil bu arada. Burada bir davet şeyi var arkadaşlar. Ondan sonra burada da en son e, şey var. üç tane e, parça yükle diyor arkadaşlar. üç parça yüklediğiniz zaman da buradan tam e, bir Audius kazanma şansınız var. Bunu da nasıl yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar e, YouTube'a girin, tamam mı? Oraya e, no copyright e, music yazın arkadaşlar. E, N C S de yazabilirsiniz. E, oradan arkadaşlar herhangi bir şey, yani hiç önemli değil. Bir dakikalık vesaire böyle kısalık, kafanıza göre hip hop, rap bilmem ne, ne olursa olsun üç tane e, copyright istemeyen e, müziği indirin. Hemen YouTube'da onu M P üçe çevirin o videoyu. E, siteler var. İndirin bilgisayara, telefona vesaire.
Ondan sonra arkadaşlar hemen onu ne yapıyoruz? Burada ben bitirdiğim için göstermiyor. Burada şey track upload'dır arkadaşlar. Parça yükleyin diye. O üç parçada yüklersiniz arkadaşlar. Yükledikten sonra da hemen onlara bir kapak fotoğrafı ekleyin. Hemen böyle sallayın. Bir iki şey tanıtım kısmına bir iki bir şey yazın. Daha sonra sallayın işte hip hop deyin, genre olarak, genre olarak işte rock deyin, bilmem ne deyin. Hemen onu da sallayın. Orada mood mood falan yazıyor işte. Duygusal bilmem ne falan. Onlar da hepsini yazın. Sonra yükle deyin arkadaşlar. üç parçada yüklediği zaman bunu da e, bitirmiş olacak ve almaya kazanacaksınız arkadaşlar. Ve böylece on Audius token e, yani bir on dolarlık etmiş olur ama dediğim gibi on doların hepsini alamıyoruz. Niye? Çünkü e, burada e, bazıları sıkıntılı. Yani Twitter'ı bağlayamıyoruz. Uygulamaya giriş yapmıyor. Onunla alakalı. Biz elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Tamamen yatırımsız çünkü. Yani öyle yatırım şumuş bilmem ne yok. Öyle e, şey de değil. Öyle bilinmedik e, scam tarzında bir airdrop vesaire de değil zaten. Öyle olsa tanıtmam zaten. Şimdi arkadaşlar onun haricinde e, bunları da burada çekim arkadaşlar minimum e, beş, yani beş Audius olduğu zaman minimum çekim yapabiliyorsunuz. İstediğiniz adrese. Bakın şurada e, siz claim diyeceksiniz ya arkadaşlar. Claim dediğinizde burada işte bir, iki, üç, dört, beş yazacak. Ben bunlara dediğim halde, yani şu bitirdiklerime dediğim halde hala yazmadı. Çünkü ben de tekrar tekrar deneyeceğim. Daha sonra arkadaşlar bakın ne diyor? Connect other wallets diyor. Yani arkadaşlar buraya wallet connect dediğiniz zaman işte Trust, Metamask vesaire hepsini bağlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da e, çekebiliyorsunuz. Hatta bu da receive de diyor. Al falan filan vesaire de diyor. Yani arkadaşlar e, çok e, yeni yeni çıkmaya başladı yani bu airdrop kampanyası. Token yeni değil de yeni yeni çıkmaya başladı. Dediğim gibi ağır, haberiniz olsun. Siz olabildiğince hızlı bir şekilde girin. Yapabildiğiniz kadarını yapın arkadaşlar. Devamlı ödülleri de değiştireceğiz diyorlardı hatta. Onun haricinde tekrar profilde şunu da göstereyim. Gelelim profile. Şimdi bakın arkadaşlar burada e, bakın ben rastgele yükledim, tamam mı bunları? Rastgele attım. Bakın on üç kişi takip, üç tane yükledim e, vesaire, repost falan. Şimdi burada edit profil dediğin kısım yok mu? Şunlar arkadaşlar işte sallayın sallayın Türkiye deyin. Burada Twitter adresi mi istiyor? Şimdilik yani sallayın doldurmak için bir şey. Instagram salla, TikTok salla, web site salla. Yani bunlara bir şey vermiyor zaten. Yani vermiyor derken şeyi doldur diyor. Siz de doldurmak amaçlı bir şeyler uydurun, at gidin yani. Şu an çünkü bağlayamadığımız için bir şey fark etmiyor. Sıkıntı değil yani o konu, o konuda. Böyle arkadaşlar. Ee, şu dediğim gibi şu şuna tıkladığınız zaman şu taça orada gösteriyor. Şimdi burada normalde claim your rewards diyor ya, tıklıyorsunuz. Şimdi de tekrar claim diyoruz ama böyle bekliyor yani. Yani böyle bekliyor. Ben yaptım. iki dakika, üç dakika, beş dakika bekledim. Bir ara aldın dedi. Tamam, bir baktım hala üstte görünmemişti. Yani bir sıkıntı var. Siz bitirin de en azından böyle yani.
E, claim desin de ondan sonra bakarız yani. En azından yapmış olalım, şimdilik dursun. K Y C vesaire de istemiyor çekmek için, onu da söyleyeyim yani. Öyle dertleri öyle kullanıcı alıp şey yapmak değil yani, database yapmak falan filan da değil. Maksatları tanıtmak falan. Arkadaşlar böyle dediğim gibi olmazsa buradan bu masaüstü kısmına da alır oradan deneyebilirsiniz veya bilgisayardan girip oradan deneyebilirsiniz. Yalnız gene aynı bekletiyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar dediğim gibi altta link var. Link üzerinden tıklayıp üye olmayı unutmayın. Yoksa şeyi alamayabilirsiniz. Ödülleri almayabilirsiniz. Davet şeklinde çalışıyor. Bir sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Gruba da gelebilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum. Görüşürüz.